Şimdi hostelden çıktım. Hızlıca söyleyeyim. Kameranın şarjı yok. Benim bunu bir şarj etmem lazım. Ee, hostelden çıktım. Şimdi şeye gidiyorum. Tren garına gidiyorum. Tren garına gideceğim. Buradan directly Phuket. Phuket'te bir yüzeceğiz artık. Yeter ya. Phuket'te bir gece kalacağım gerçi. Çok bir şey yapmayı planlamıyorum. Çok pahalı oralar. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Bir oraya gideceğim. Oradan Surat Thani. Muhtemelen ben oraya gideceğim. Şimdi şu an zaten direkt Surat Thani'ye gidiyorum. Tren iki yüz seksen lira mıydı? doksan lira mıydı neydi? Tren ayarladım. Surat Thani'ye gideceğim. Oradan Phuket'e geçeceğim. Phuket'te bir gün kalırım. Sonra Surat Thani'den bir adaya geçerim diye düşünüyorum. Oralarda şu an çok kalmayacağım. Tam sezonu çok pahalı. Bir gir çık yapacağım zaten. Bir Singapur'a falan giderim diyorum. Oradan dönüşte eğer buraya uğrarsam sezonu biraz bitsin buranın. Şu pahalılık biraz geçsin. O zaman için düşünüyorum o bazı güzel yerlerine. Çünkü şu an gidersem çok inanılmaz böyle yedi sekiz kat on kat patlatmışlar durumları. Ayarlayacağız. Onu bir halledeceğim şimdi. Şimdi bir çıkıyoruz. Ben bir şu kamerayı da şarja takayım. Yol boyu biraz şarj olsun. Bir halledelim onu da. Haydi görüşürük. Geldik. Tren garından kimse kalmadı ha bu arada. Sesim geliyor mu bilmiyorum da şimdi trene gireyim. Sonra konuşuruz yine. Bu mu ki? Bir saniye, ben bir de telefondan kontrol etmem lazım ya. Çok tehlikeli ha. Geldik. Uyandık. Yani uyanmadık da Surat Thani'deyim. Of. Ulan Surat Thani'ye geldim de lan bir uyuyordum tam o sıra var ya. Sabaha karşı uyuyakaldım zaten. Saat yedi buçuk şu an. Sabaha karşı uyuyakaldım. Bilmiyorum şimdi indim de nereye gideceğim, ne yapacağım. Şu an Surat Thani'deyim yani. Şu an tren garı, tren sadece biraz şehrin dışında. Ee, bir tık daha. Şu an hani buradan şehre de kayabilirim. Ya da bu yol mu, diğer tarafa mı giden tarafta beklemeliyim bilmiyorum. Bekleyip hani bir otostopla falan kendimi Phuket'e de atabilirim yani. Şu an ne yapacağım bilmiyorum. Ee, bir şeyler yesem ondan sonra düşünsem daha iyi olacak sanki. Burada hamur işi mamur işi bir şeyler var ya. Dur bakayım. Oğlum nasıl uykum var ya. Uyuyamadım ya, ondan oldu. Uyu- Hiç uyumasam böyle olmazdı. Biraz uyudum ya. Yani o da bir saçma sapan bir hale soktu beni ya. Hiç uyumasaydım iyiydi. İyi denk geldik.
Hello.
Hello.
Can I help you?
It's ah. Okay. How much?
What would you like? This one, this one three baht. Three baht.
Uh, three baht for one.
Yes.
Ha, okay. Can I try one? I will try one.
This one. Okay.
Okay.
พ่อกระดาษได้เลยดอนดอนไปเยอะ
Bir tane deneyeyim de bir güzelse bir bakayım. Yeah. Lan bir şey lan. Lan bu bizim Ee, five. Five. I will take five. Five more.
Sorry. What?
Five.
ห้าคู่
Five. Mm-hmm. And this one six. Yeah.
หกคู่
What's that?
เอ่อ milk this one five baht. Milk milk.
Mew.
Yes, sweet milk, sweet milk.
Milk. Ah. It's good.
Yes, it uh with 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 donut, yeah.
Okay, this one. Anlamadım bunu da. Şunu aldım. Şuraya şöyle bir şey. Gel. Buraya oturduk. Şunu bir yiyeyim. Bu miu miu dedi. Miu neymiş anlamadım. Şunlardan bir yiyeyim de. Bildiğin direkt hamur kızartması. Dimdirek bizim kahvaltıda bazen yediğimiz. Hiçbir şey yok. Ekstra özelliği yok. Ama güzel tabi. Hmm. Şu şekerli bir sos. Reçel gibi bir şey. Rengi sadece böyle. Çok şekerli ama. Ne dedi be? Piu miu bir şey dedi de. Tanesi üç bak. Böyle bak. yirmi liraya falan aldım hepsini. Ne yapacağım ya? Acaba burada bir hostel baksam da bir gece kalıp Phuket'e geçsem. Phuket'ten buraya tekrar.
Phuket'ten. Ya Phuket'te çok bir planım yok. Phuket'te zaten yapılacak çok da bir şey yok. Üstüne bir de sezon var. Şu, şu an buralar zaten burası da öyle. Sezonda yani. Çok pahalı her yer. Her yer pahalı. Bu otostop çekiyoruz. Şey var. Surat Thani'de kalıyorum. Surat Thani'de şeyi ayarlayacağım. Ayarladım bir tane hostel ayarladım. Bir gece ayarladım sadece. Ya burada bile yüksek ya fiyatlar. Bangkok'ta yarı fiyatına. Burada bak iki yüz küsür lira verdik. Ee, Bangkok'ta neredeyse yarı yarıya. Şansım öyle bir hostel şey öyle bir şey denk geldi ki. Şeyde bekliyormuşum ben. Durakta bekliyormuşum. Durakta şey otobüs direkt geldi bilmiyorum. Direkt şu an bir merkeze götürüyor beni yani. En azından bir on iki on üç kilometre kesin gideceğim. Bir, bir kilometre kalır, bir kilometre de yürüyeceğim muhtemelen. Yani bayağı güzel bir şanslı oldu. Bir de yirmi lira. Belediyenin otobüsü. Ama tabii zamanda yolculuk. Zamanda yolculuk gibi. Arkadaşı şimdi yardımcı olmaya çalışıyor da nereye gidiyorsun filan dedi. Herhalde uygun bir yerde inmem için söyleyecek de. Ona göre bakalım.
The Port Hotel.
Ha? Yeah, hotel. Yeah, ha. It's okay. Herhalde oraya kadar gidiyorum ya. Translate'den yazıyor ama. Yazıyor Translate'den ama bakalım şimdi oraya muhtemelen gidiyorum yani oraya kadar. Şu an çünkü tüm yol yani gideceğim yolun yüzde doksanı zaten başka yönü yok yani. Merkeze gidiyor dedi. Okay. It's Pillar Shine. Which side is that? Pillar Shine. Am I... Where is that? City Pillar Shine. Uh, you said the station. Yeah, which, which where I should go? Şehir gün doğumunda gün batımında bir yerinde inmen lazım falan bir şeyler dedi de işte bu durak adı da yani orası bilmiyorum neresi. Hmm.
Neyse haritayı açtı verdi ya. Hiçbir şey yapmadı yani. Ben de açtım haritayı da. Benim harita açıktı ya zaten, onu verdi bana direkt. Kaza geçirdim. <laughs> Ulan şansıma şak otostop çekerken lan iki dakika çekmedim ha otostop. iki üç dakika otostop çektim. Şansım otostop çekerken minibüs varmış burada. Durdu bana. Aldı beni vallahi hostelin önüne kadar getirdi. beş yüz metre mesafe vardı işte. Şu an belki iki yüz üç yüz kalmıştır da. Bir kaza geçirdim. Bakayım. Sildim gerçi, bütün bacak kan oldu da. Şurası. Çok bir şey yok. Ya otobüsler, motobüsler. Felaket burada ya. Zamanda yolculuk gibi. Arkadaş otobüsü ee, aldık. Bindik çıkarken. Ulan oğlum ayağımı bir koydum kapıya, demir kapıya. Direkt patladı zaten, hissettim yani. Etim patladı direkt. Et de kanıyor şimdi. Daha çok kötü ağrıyordu da. Kemiğe diz, dizi vurdum çünkü kemik falan ağrıyordu. Sakatlandık ya. Neyse. Şimdi şuradan döneceğim. Bakayım tam nasıl döneceğim. Tam buradan mı döneceğiz? Evet, tam tam buradan dönmeyeceğiz. İleriden döneceğiz. Sanki tam buradan döneceğiz ya. Evet evet tam buradan döneceğiz. Şunu alır mı beni? Hop, okey okey. Lan bir atacaktım kendimi önüne. Dönüyormuş çakal. Bakayım. Şimdi bakalım bir girişimizi yapalım. Hello. Burada kimse yok. Hello. Hello. Do you are receptionist or? Yeah. I have.
Want to check in?
Yeah.
Uh, check in two P M.
Yeah, I know, I know. But I will bring my bag or something and okay.
Here.
Oh. Check-in saati ikide. Yorulduk ya. Şu telefonu alayım. Geldik böyle bir yer. Yukarıya odayı modayı bir yeri görmedim de. Odayı modayı bir yeri görmedim de işte. Şurası.
Şuraya bir bakayım. Bir bakalım şurada ne varmış. The Port restoranı var herhalde. Burası da bizim hostelin. Şurası. Aa, tam nehir kıyısı. Hop, ne oluyor lan? Arabayı park etti sanıyordum ben daha. Şuraya bir bakayım. Ya benim dinlenmem lazım. Saat ta ikiye kadar da bunları bekleyeceğiz şimdi. Nasıl yapacağız ya? Şşş, ayakkabı da var ya. Kısa sürede çamur oldu ya. Bak işte şunu diyorum bak. O kadar pis suyun içinde, pislik içinde şu su. Ne kadar çok hayvan var, balık var içinde. Çok fazla. Hiç balıklar bir şekilde demek ki akan su ya belki. Onun etkisi. Üf, manzaraya bak. Buradaymış. Tamam. Bir memleketin her yeri mi güzel olur ya? Ama benim bir tezim var. Bir memleketin havası ne kadar güzelse ekonomisi de o kadar <laughs> kötü oluyor. Yani işte bak Avrupa'ya. Bok gibi havaları var. İşte adam akıllı hava yok. Memleketlerde. Hepsi zengin. Buraya bak. Harbiden öyle ha. Neyse ben şimdi kapatayım, sonra yine açarım. Biraz dinleneyim. Çok güzel bir hostele geldim. Şurası. Bir saniye. Burası asansör. Asansörün şöyle bir manzarası da var. Asansörden çıkıyoruz. Geliyoruz. Şurada bir oda var. Private room. Aha, hostelde şöyle bir göstereyim. Tuvalet, duş. Boş. Yani öyle çok bir olay yok. Vay. Böyle enteresan bir yerde yapmışlar. Ondan sonra lavabolar. İçeriye girmeden ayakkabıları çıkartalım. Aha, benim yatak. Böyle güzel güzel. Burası güzel. Onun dışında manzarası da böyle. Şöyle. Bir anda seven eleven'a geldik değil mi? Aradan tabi size pek bir şey geçmedi de bana neredeyse bir sekiz on saat geçti. Geldim, bir duş aldım. Bugün bir video yüklemem lazımdı. Video yükledim. Ee, bayağı hazırladım. iki saat editledim falan filan. Elimde hazır video var da. Tabii iki tane daha editleyeceğim. Onları hallettim. Şimdi çıktım geldim. Açlıktan ölüyorum. Bugün var ya, o sabah gösterdiğim hamur işinden beş tane yedim. Daha da koca bir gün hiçbir şey yemedim. Hiçbir şey. O yüzden şu an açlıktan bayılacağım yani. Bir şeyler almam lazım. Bir şuradan bir şeyler alıp karnımı doyurup şu şehri bir gezelim ya. İki saat uyudum gerçi. Gözlerimden hala deli gibi uyku akıyor. Alarm kurdum dedim.